Selam millet, kanalıma hoş geldiniz, ben Mert. Bugün sizlerle yasaklanması gereken yemek kombolarına bakacağız. Mesela yaş pastayla salçalı ekmeği bir arada tüketmezsiniz, değil mi? İşte aynen bu şekilde kombolar olacak. Videoya geçmeden önce hepinizi Instagram adresime bekliyorum. Lütfen oradan da beni takip etmeyi unutmayın. Bu videoya da like atıp güzel bir yorum yazdıysanız ve en önemlisi de 0 TL'ye ailemize katıldıysanız serice videoya geçiyoruz. 800 bine çok az kaldı. YouTube beni benden aldı. Eğer kanala abone olmazsan içimde buruk bir acı kaldı. Abone ol. Hazırsanız garip yemek kombolarına başlıyoruz. Fries ve şurup, yani kızarmış patatesle şurup.
Bu nedir lan?
İyi olabilir mi bunu bilemedim ya. Patates kızartması yağlı. Şurup dediği şey muhtemelen hani bizdeki bal gibi bir şeydi. Tatlı bir şey. Abi kızarmış yağlı bir şeyle tatlı bir şey bilemedim ya. Siz de bu videodaki fikirlerinizi yorumlara yazın. Belki aranızda deneyenler de vardır.
Belki aranızda deneyenler de var.
Cheetos'la mustard. Herhalde mustard hardaldı. Abi Cheetos'la hardal. Ben zaten hardal seven insan değilim ki. <laughs> Ama bilmiyorum. Cheetos'la iyi gidebilir ya. İkisi de çünkü yakın tatlar gibime geliyor. Goldfish ve karamel. Goldfish ne ya? Ha bizdeki balık kraker, onunla karamel. Yok bence olmaz ya. Karamelle anca çikolata iyi gider. Pastırma ve Nutella. Gerçekten yani kötü olabileceğine adımın Mert olduğu kadar eminim. Abi et ve Nutella nasıl yan yana gidebilir <laughs> ya? Dene bakayım. Ha abla da zaten iyi demiyor ki. Ben niye öyle bir an yükseldim? Haşlanmış kurban etiyle Nutella.
Haşlanmış kurban etiyle Nutella.
Hiç iyi gitmez. Bence bu ablanınki kesinlikle yasaklanmalı. Tereyağını neye batırıyor bilmiyorum ama abla ısıra ısıra tereyağı yiyor. Bir insan tereyağını nasıl yiyebilir ya? Abla damarların tıkandı şu an. O tereyağı senin bu kalbinden böyle gitti, buralarda kolesterol, şeker, meker her şey tavan oldu. Bu ablanınki galiba domatesin üzerine bir sos döküyor. Yani tatlı sossa olabilir. Ben de mesela domatesle balı uyumlu buluyorum. Yani bence ikisi iyi gidiyor. Dediğim gibi tatlıysa olur. Siz de bir deneyin, yorumlarınızı yazın. Bazı arkadaşlarıma söylüyorum bunu, çok garipsiyorlar. Ben mesela salatalığın üstüne de Nutella sürerim. Domatesin üstüne de sürerim. Salamın üstüne de Nutella sürerim bu arada.
Sen manyağın tekisin be oğlum.
Sizin bu tarzda yaptığınız garip kombolar var mı? Bunlar galiba havuç. Yanlış görmüyorsam. Havuç tamam. Başka ne var? Limon olur. Başka? Tuz. Evet. Biraz da şeker mi acaba? Ya da Hindistan cevizi gibi bir şey mi? Ne olduğunu anlamadım ama çok kötü gibi değil ya. Yani tereyağını ısıra ısıra yiyen abladan sonra muhtemelen her şey güzel gelecek. Turşu, turşu çok severim. Turşunun içine çıkarıp içine Ne koyduğunu anlamıyorum. Tatlı bir şeyler mi koyuyor acaba? Tatlı bir şeylere mi sarıyor? Üstüne soslar, bilmem neler. <laughs> Abi hiç güzel görünmüyor ki. Turşu sadece güzeldir. Bir şeyin yanında kötü olur. Yani hamburgerin içinde falan iyi olur da böyle şeylerde olmaz. Sakın bu videodaki ikilileri denemeyin, sonra mideniz bulanır. Abla da TikTok'ta görmüş bu komboları, deniyorum diyor. Oreo'yla peynir. Olur. Oreo'yla peynir gider bence. Yani yok ama Oreo'nun içinde tatlı var. Bilmiyorum ya, bu olabilir. Olmuş mu? 10'da 9. Oo, olmuş. Bunu deneyebiliriz. Karpuzun üzerine havyar. Aman hardal. Hiç güzel olmaz ya. Evet, olmadı zaten. Çünkü karpuz tatlı, hardal ekşi. Yani en son yediğimde ekşiydi. Hardal sevmeyenler ekibini kuruyorum. Bana katılmak istiyorsan like'la. Muzla acı çitos. Olabilir, olmaya da bilir. Çok <laughs> bilemedim. Ortada kaldı bence. 5 puan verir abla. Aynen 7 puan. Olur mu olmaz mı belli değil. Evet, turşuyla fıstık ezmesi mi? İşte bu gerçekten kafa karıştırıcı. Nasıl olduğunu söylemiyor. Video orada kesildi. Sizce nasıl olur? Turşuyu düşünüyorum. Şimdi fıstık ezmesini düşünüyorum. Birleştirdim. Hiç güzel değil. Dene bakalım abla, sen ne buldun acaba? Galiba hamile kadınların isteğiymiş bu. Tuzla çilek. Yani <laughs> kötü olmaz mı ya tuzla çilek? Nutella ve mayonez mi? Abi insanlar hamileyken ne kadar garip şeyler istiyorlar ya. İkisi de yağ bombası, Nutella ve mayonez. Dene bakalım. Olmaz ya, çok yağlı. Oldu diyor. Aa, çok yağlı ama ya. Bence çok zararlı, denemeyin. Porridge on rice cake. Porridge yulaf lapasıymış. Yani bilmiyorum, çok boğuk bir tat diyeceğim de olmuş. Allah Allah. Tuna ve peanut butter mı? Bir saniye, bir saniye, yanlış görüyor olmam lazım. Ton balığı ve fıstık ezmesi. Ton balığıyla fıstık ezmesi nasıl iyi olabilir abla? Bir daha izleyebilir miyim? Harbiden ton balığı ve fıstık ezmesi. Ya olamaz, ton balığı. <laughs> Abi ton balığı hiç uyumlu bir şey değil ki ya. Ton balığı sadece kendisiyle uyumlu. Ton balığı iyidir, güzeldir ama yanında bir şey olmuyor genelde. Salatayla falan iyi gidiyor. Ton balığı yiyorum. Tamam, fıstık ezmesi yiyeyim. Tamam, birleştir. Elma ve diş macunu mu? Diş macunu yenen bir şey değil ki bir kere. Ay, iğrenç olur. Bu abla da yine almış bir kalıp tereyağını Twix'in içerisine batırıyor. Yani tereyağı yenen bir şey değil arkadaşlar. Hani yenen bir şey de böyle yenen bir şey değil. Tereyağını kızdırırsın, içerisine yemeğini koyarsın, yersin. Böyle yerseniz damarlarınız tıkanır. Patates püresi ve maple syrup. Maple syrup'un ne olduğunu bilmiyorum ama tatlı bir şurup olması lazım. Yok, olmamış. Karpuzla bunu da bilmiyorum <laughs> ne olduğunu. Bu da olmamış galiba. Ice cream'le soya sos. Abla dondurmayla soya sosu olur mu? Ay, Hiç güzel değil. Peki aranızda soya sosu seven var mı? Soya sosu belki hayatımda bir daha yemek istemeyeceğim nadir şeylerden bir tanesi. Bu abla aşırı garip şeyler yiyor. Üzüme salam sardı galiba. Yani salam ve üzüm olabilir de olmaya da bilir de. Bence olmaz ama ya. Olmuş. Bence yalan. Yalandan yapıyorlar ki biz de deneyelim, bizim de ağzımızın tadı kaçsın. Bakalım daha karşımıza neler neler çıkacak. Ne o? Kolayla bir şey. Ne olduğunu anlamadım ki. Kolayla kahve mi? Kahveli kola. Aa, olmuş. Olabilir. Bu da tuz, limon ve karpuzdu galiba. Bu olmaz ya. Kahveli kolada kaldı aklım. Eskiden A101'de vanilyalı kola satılıyordu. Hiç içtiniz mi? Dünyada içtiğim en güzel kolaydı. Sırada yine aynı abla neyin içine neyi koydu? Hiç, hiç öyle gülüyorsun abla da hiç çekici gibi değil ya. Ne koyduğunu anlamadım ama bilmiyorum. Abla turşunun üzerine <laughs> krem şantinin ne işi var ya? Ye bakayım. Kesinlikle çok kötü. Abla kesin çok güzel diyecek. Bence inanmayın. <laughs> Bak harbi inanmayın. Abi turşuyla krem şanti nasıl güzel olabilir ya? Olamaz. Bu galiba domates salçası ama abla çok kötü diyor. Domates salçası iyidir. Turşuyla bal. İşte <laughs> abi ben bunu salatalık ve bal yapıyorum. Turşu ve bal bence olmaz. Peynir ve fıstık ezmesi. Bu da olabilir. Yani orta karar. Salatalıkla balı deneyin, gerçekten çok güzel oluyor. Bu abla ne gösteriyor bize ya? Domates mi bu? Domatesse rengi niye mor ya da kahverengi ya da garip bir renk? Allah Allah. İçi domates gibi, dışının ne olduğunu bilmiyorum. Özel bir domates galiba. Bilenler varsa yorumlara yazsın. Domates dediğin kırmızı olur abi. Mısır gevreği tamam. Mısır gevreğini neye katacaksın da kötü olacak abla? O ne ya? O ne? Beyaz su mu o? Hiç süte benzemiyor. Neydi o? Kahvaltılık mısır gevreği sütle yenir. Süt dışında ne koyarsanız koyun hiç güzel olmaz. Pringles'la neyi birleştirecek acaba? Tamam, makineden çektin, toz oldu. Et. Aa, bu olur. Bu gerçekten olur bu arada. Bu güzel olur. Bunu kızartırsın. Of, şu an tadı var ya, geldi bak. Bu gerçekten çok güzel olur. Bunu deneyin bence. Genelde zaten bu çıtır tavuk tariflerinde de cips kullanıyorlar. Ama onlarınki baharatlı cipsti ya. Bilmiyorum, deneyin, güzel olursa yazın yorumlara. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yasaklanması gereken ikili yemek kombolarına baktık. Sizin de bu tarzda yaptığınız garip ikililer varsa yorumlara yazın. Eğer videomu izlerken eğlendiyseniz ve her gün böyle eğlenceli videolar gelsin diyorsanız videonun altındaki abone ol tuşundan ücretsiz bir şekilde aramıza katılmayı ve onun yanında bir like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Şuradan diğer kanallarımıza da abone olabilirsiniz. Hepinizi bekliyoruz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.